Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Injection oynayacağız. Korku oyunu. Hiç sevmiyorum. <laughs> Neyse. The Creator Umif diyor. Vurulmuyor aga, ben kıracak. Rules. Ha. Particle off. Hiç sevmiyorum ya şunu. Direkt ayarları olarak başlasınlar. Particles all muydu? Off muydu? Hatırlamıyorum. All yaptım. sekiz chunk, okey. sekiz chunk. sekiz. Tamam. Particle'lar olmuş. Bir bakayım. All yapmışım zaten. Don't hit the armors. <laughs> Also make sure to put music off in the audio settings. Ha. Ha, şunu diyor. Ee, nereden müzik entisi? Şuradan müziki kapa diyor. Öyle diyor galiba. The audio settings, müzik off. Aynen aynen. Başladım. Ne oluyor oğlum? Bismillah diyerek başlayalım. Popüler dediler. Girdim. Yükledim. Hemen yükledim. In eject injection injection İçinde. Injection ne demekti? Bu arada bunun bir ve ikisi var galiba. Yani eğer devamını isterseniz ikincisini de çekerim. Of. Ay, ya. This morning let me get some waters. Diyor ki susadım, su almalı mıyım diyor, öyle bir şey. Ah, o korku havasını verdi şimdiden. Hiç oynayasım oynayasım yok harbi diyorum. Oynayasım yok sabah. Bismillah bismillah. Where are you? Behind the wall or behind you? Ah! Arkamda bir şey mi var? Yok. Behind the ball wall diyordu. Oh. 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 Oh.
Oh. It was a dream değil kardeşim. Not. Hi honey, it is mom. Just wanted to let you know that your dad and I'm on, on a date. Hopefully you can handle being home alone by yourself. Yes, you can invite your friends to your house. No messes. Love you, mom and dad. Arkadaşlar, videoyu burada bitirsek mi? Ha, açma sesi niye bu kadar korkunç? Ben sesi kısıyorum arkadaşlar. Çok sesi var. Kız sesi. Ses olmasa oynarım. Master Room. Heh. Tamam. Basement. Genellikle hep kilitli olur basement'ler. Bu sefer. Aynen kilitli. Genellikle hep kitchen'dan başlanır ama ben... Bismillah, bismillah, bismillah. Aa, kan mıydı? Ben yanlış gördüm galiba. Hmm, arkadaşlar bu videoyu burada bitirsek. Arkadaşlar e, bu ön bakış gibi bir şey olsun o zaman. Ben arkadaşlarımla oynarım bu oyunu. <laughs> O zaman videosunu çekerim. Çok korkunç. Bekleyin. Hatta biraz bekleyin. <clears throat> Arkadaşlar telefonumu bulup geldim. Arkadaşımı arayacağım. Onunla konuşarak oynayacağız map'e. Daha mantıklı. Hmm, açmıyor. Teams.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden.
Of. Değil misin ya? Ben tek oynamam arkadaşlar bu oyunu. Ee, şunu çevireyim size. Hi honey. Ee, Selam tatlım. Ben annenim. Wanted to lead. Bunu öğrenmeni istiyorum. Bunu biliyor olmalısın. Baban ve ben şu an bir buluş şey işte yıl dönümü gibi bir şey. Yani buluşmadayız. Ee, endişelenme. Tek başına evde kalabilirsin. Sana güveniyorum diyor.
You, arkadaşlarını evine çağırabilirsin. Ama mesaj atma. Love you. Missus Love you. İşte. Seni seviyorum diyor. Arkadaşlar, o zaman bu videoyu burada bitirelim. Bay bay. <laughs>